Değerli izleyiciler, hoş geldiniz. Almanya bundan yaklaşık 1,5 sene önce duyurduğu şans kartı uygulamasına başladı. Peki şans kartı nedir? Almanya için şans kartı ya da diğer adıyla fırsat kartı nasıl bir uygulamadır? Aslında şans kartı bir iş arama vizesidir. Bundan 3 yıl önce ilk defa çıkarılan iş arama vizesinin sebebi uzaktan iş aramanın neredeyse imkansız, yani 3000 kilometre ötedeki işverenle çalışanın bir araya gelmeden işe alım yapmasının çok zor olduğunun anlaşılmasıyla olmuştu. Fakat şimdi anlaşılıyor ki bu daha önce verilen 6 aylık süre de yeterli değil. Süreyi bir yıla çıkardılar ve şartları oldukça rahatlattılar, kolaylaştırdılar. Bunun sebebi de Almanya'nın çok ciddi bir nitelikli iş gücü açığı olmasıdır. Siz de acaba Almanya'dan şans kartı vizesi talep ederek Almanya'ya gelebilir misiniz? Gelirseniz neler yapmanız lazım? Gelmeden önce neler yapmanız lazım? Diğer videolarımızda bunları anlatacağım.